Herkese merhabalar. Cozy Wolf'un Expedition Anatolia'nın Ateş Başında Sohbetleri bölümünde bu sefer kamp ve offroad klişelerini konuşacağız. Aslında çok bilinen, muhtemelen etrafınızdan duyduğunuz ve ara ara da dalga geçtiğiniz bir konu. Biz de bununla biraz dalga geçmek istiyoruz çünkü çok da dalga denemez aslında. Yani komik gelen kısımları anlatmak istiyoruz. Çünkü gerçekten bizce bu klişeler biraz fazla balon, biraz fazla şişirilmiş konular. Yani koca koca lastikler takıp arabalara olmadık yerlere çıktık ve indik, oraya bizden başka kimse gitmemişti gibi klişeler ya da ayı gördüm, işte dinozor gördüm vesaire klişeleri birazcık şey yani hani komik geliyor bize.
Ee, evet.
Şehir efsanesi.
Şehir efsanesi yani hani ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Ee, iki tane deneyimli tabii ki offroad uzmanı var yanımızda. Uzmanı ya da işte deneyimli insanı diyelim.
Parkurda gezmiş adamlar diyelim ya.
Evet, yani uzman,
Başına,
Uzman demeyelim.
kendimize uzman demeyelim.
başına birçok iş gelmiş adamlar
Uzmanlar
Uzman demeyelim,
diyelim yani.
uzmanlık kolay
Evet.
uzman çok bizim,
olmuyor.
Uzman değilim abi.
evet, o mütevaziliği sağlayalım açıkçası.
Aynen öyle.
Biz kendimizi hiçbir noktada uzman görmüyoruz.
Evet.
Yani bu konuda, bu klişeler konusunda herkesin bir fikri var ve yaşadığı komik olaylar var. Ee, abi hani seninle başlayalım. Malum yaşlı artık biraz. Doğum günüydü.
Bir de tıraşı bozuk adamın.
Geçenlerde hatırlarsın. Evet bir de.
Evet, bir de benim şey şekerim yükseliyor, uyku geliyor, benle başlayın.
Sen başla bitir, ondan sonra uyursun.
Evet, o yüzden o.
Ulan-
Kadir sonu alma onu. <laughs>
Ya bu hani sen gidersin, ben gidemezsin, beni geçemezsin. Hani bir yarış var ya.
O bir kere ben sıralayalım istersen. Arabayla alakalı bir şey.
Evet ya.
Hani
Zaten başı araba zaten Emir yani.
Arabayla değil abi. Yani sürenle alakalı bir şey.
En...
Ben nasıl peşinizden gelmeye çalıştım da battım iki kere.
evet, araba bir.
Umurumda mı? Değil. Çok eğlendik.
Bu arada ben her zaman söylüyorum. Yani öğrendiğim birçok şeyi Emre abi sağ olsun bana öğretti. Hakikaten yıllardır beraberiz ve bana kamp, offroad, karavan ve işte doğa sporları ile ilgili.
Yanıldım mı hiç?
Yani yüzde doksan beş yanılmadın, yüzde beş yanıldığını düşündüğüm noktalarda da muhtemelen bir sonraki adımda haklı çıktın. Yani o an yanılmış olabilirsin ama o da hani bir sonraki adımda ön, ben öngörememişimdir vesaire ama sağ olsun Emre abi bana çok şey öğretti ve ben yani doğa, yo yo vallahi şey için söylüyorum, bunu her yerde söylüyorum yani hani ben doğa sporları çok seviyorum.
Bir sonraki adımı öngördüm. Yanaklarım kızardı.
Ekstrem sporları da çok deneyimledim kendi içimde. Yaptığım sporlar da oldu aralarında, e, olabildiğince amatör şekilde. Ama bu konuda Emre abi bana çok şey öğretti ama sen bile aynısını söylüyorsun. Araba buradaki en büyük etken.
Ya evet. Yani
Araba marka.
zaten öyle başlıyor her şey.
Arabanın, aynen araba bir.
Çünkü hani bir şeye karar veriyorsun. Bir ekipman alman. Bu eki, araç da ekipman. Ekipman alma ihtiyacın var.
Ve bu ekonomi olayı aslında.
Evet öyle.
Başlar ekonomi aslında.
Ama hani diyorsun ki ya işte o olmasın, onun arabası şöyleymiş, her yere gidiyormuş, dağa çıkıyormuş, ayı kovalıyormuş, keçi tepeliyormuş. E tepelesin. Seninle ne alakası var? Senin ihtiyacın o mu?
Yani bu arabayı sen değil X de kullansa olabilirdi bu.
Evet, evet.
Peki araba bir. Şimdi Yüksel abi senin hem işin hem de bildiğim kadarıyla sen birçok bu doğa sporunu da zaten yapıyorsun.
Evet.
Bununla ilgili de bir ünvanın var. Ee, burada hani sadece arabayla ilgili değil konu. Bir de bu işin kampçılık kısmında neler oluyor? Hani orada nasıl? Orada da bildiğim kadarıyla şöyle arkadaşlar var. Öyle bir yerde öyle bir kamp yaptık ki
Yok ya, gidemez kimse oraya. Yok ya.
Adam o kadar
Biz halbuki biz geçen hafta dönmüşüz.
Abi nereye gittin?
o kadar o kadar duymuş ki artık
<laughs> Evet ya.
Abi nereye gittin?
geliyor.
Ya boş ver. Şimdi ne yapacaksın?
Haritada göstersen bulamazsın.
Sanki sanki gideceksin ya. Sanki gideceksin yani.
Gideceksin dese iyi, gidebilecek misin
Ha,
Ha,
sanki hani
gidebilecek misin?
gidebilecek misin?
öyle yaklaşıyorlar ya.
Aynen. Ya şimdi bu kamp klişeleri olayında şeyde mesela ortamından ortamına da çok fazla değişiyor. Şimdi bazı mesela bazı ortama ortama gidiyoruz. Mesela iki buçuk saat konuşmuşuz. Sadece lastik konuşmuşuz. İşte başka bir yere gitmişiz. İşte yeni bir tane şey almışız. İşte güç kaynağı almışız ya da Webasto almışız.
Evet, yani malzeme yine.
İşte sen nereden aldın? İşte oradan aldım. Aa on iki bilmem neresi Çin malı. Sen bunu nereden aldın? Aslında genel olarak sürekli bu kamp ortamında konuşulan e, ekipmanlar aslında. Güzel bir tarafı da şu. E, daha doğrusu bizim gittiğimiz ortamlarda kimsenin kişisel özel hayatında hayatıyla ilgili bir e, çekememe ya da nasıl ne söyleyeyim statü olmadığı için de aslında e, yani o camianın içerisinde olduğun için o, o tarz adamlar da bu ortamı sevdiği için aslında sohbet ne olursa olsun iyi geliyor aslında.
Statü yok ya.
Yani klişenin dezavantajlarından böyle şeyler var ama avantajları da aslında bu yani Emre abi.
Peki şeyde nasıl abi? Yani hani mesela doğa yürüyüşünde ya da işte e, kaya tırmanışında, bizim de bu arada üçümüzün de yapmak istediği şeylerden.
Ya şimdi şimdi kaya tırmanışında ekipman ve ekip lazım. Kaya tırmanışı bambaşka bir şey. Oraya böyle hani üç beş tane adamı
<clears throat>
O çok niş bir şey ya, evet.
alıp da gidemez. O başka bir şey.
Bununla ilgili bir şey söyleyebilir miyim? Ben hani kaya tırmanışını da deneyimledim. İşte vesaire birkaç şeyde deneyimim oldu. Bu arada biz de bir Boulder'a gideceğiz hep beraber. Onu da ayrıca yayınlayacağız. Yani o deneyimi de size aktarmak istiyoruz kapalı alanda. Açık alanda gittiğim ve eğitimini aldım. Hatta işte üyesi de bir dönem olduğum bir e, topluluk vardı. Abi eğitmen bence orada çok büyük e, fark yaratıyor sana. Bağırıp çağıran ya da işte ne bileyim gereksiz stres yaratan bir eğitmen o alanda çok başarılı olamıyor. Ama sonrasında
Bu işi gönül vermişlerden öğreneceksin.
onunla ilgili bir şey söyleyebilirim. Mahsur yoksa bir tık bu bence reklama girecek ama reklam değil arkadaşlar. Gerçekten gönülden söylüyorum. Tırmanış Akademisi diye bir ekip var. Hikmet adı, e, eşinin adı da Behiye. Çok sevgili insanlar. Selam olsun buradan onlara. Ben onlarla kaya tırmanışı yaptım sonrasında. Vallahi çok da keyif aldım. Çok da güzeldi.
Onlar çünkü bu işe gönül vermişlerdir. Tanımıyorum kendilerini ama gönül vermişlerdir.
Gerçekten tanısan çok seversin abi. İnşallah bir bölümde onları da İstanbul'a geldiklerinde konuk ederiz ama biz muhtemelen onların yanına gideceğiz Niğde tarafına.
Gidelim.
Gidelim.
Gideceğiz gideceğiz. O işte Niğde, <laughs> Niğde, Niğde konusunda onlarla görüşeceğiz.
Gidelim, ben, ben bana yol de. Bana yol de yani. Gidelim abi.
Sonra şeyde işte klişelerden bir tanesi şey mesela yemek muhabbeti çok oluyor mesela.
Evet.
Ee, Biz mesela biraz kendi...
Gereksiz Instagrammable yemekler değil mi? Doğru mu söyledim?
Evet.
Instagram yemekleri.
Yok yok, onlar bizim e, bulunduğumuz ortamlarda yok zaten. Biz de artık mesela ilk baştan işte hadi yapalım hemen böyle bir mangal e, tayfası abilerimiz vardı mesela önce. Hemen ateş yakıyor mangal, o eski standart mangal şeyi var ya.
Evet abi, sucuk ekmek.
Biz onu mesela biz onu böyle kırdık. İşte daha önce de konuşmuştuk böyle işi güvece mesela gaze şey hmm,
Gastronomiye çevirelim işi.
yok yok yani o işin içerisindeki bir şeyleri kırıp bir şeyler oluşuyor ya abi. Onlardan işte bahsediyorum. Çünkü dediğin gibi hani neyi konuşabiliriz? Lastik, araba, senin araban, benim arabam. Sen oraya gittin, ben buraya gittim. İşte şu usta böyle, bu usta böyle. Çünkü artık o muhabbetler o işin içerisinde yani o ortam konuşuluyorsa şöyle diyorsun. Bunlar daha bu kamp işine yeni başlamışlar. Daha araba araba seviyesindeler diyorsun.
Ha, doğru. Kamp, kamp bir, bir sıfır bir diyorsun yani.
Bir de onlarda
Ha, aynen.
Evet.
yüz bir. Bir de onlarda şöyle bir sıkıntı oluyor bence. Şimdi normalde bizler çok iyi biliyoruz ya, yaylaya girilmez asla. Mera alanına daha doğrusu, otlama alanına girilmez yani, hani girmemen gerekir.
Mera'ya gir, girme abi. Evet yani. Oha. Oha.
Bu arada bu zaten girmenin de yasak olduğu bir yer galiba.
Meralar zaten ülke genelinde de yasak. Hani yasak olmasına gerek olmaması gereken bir yer aslında. İşte girildi zamanında, sonra yasaklandı. Yani niye giriyorsun abi?
Bunlarla ilgili de var.
Yani evet.
Yani orada hatırlarsan seninle öyle bir yaylada şeyimiz var.
E, kaç kişiyle şey yaptık?
Aynen.
Papaz olduk.
Ateş molası.
Evet.
Ateşe atıyoruz şimdi. Ateş başında sohbetler.
Gittin aldın inşaattan odunları Emre. Kampta ateş yakıyorsun.
Çaktırma, çaktırma.
Olacak iş bu.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Çaktırma.
Ee, odunları Emre abi almadı ya. Odunları yani normalde asla kaliteden ödün vermeyecek bir arkadaşımız aldı.
Can mı?
Evet Can. <laughs>
O gün zaten şey gibi ya. E, geri hizmet gibi koşturuyordu vallahi sağ olsun.
Evet. Can'ın getirdiği odunları yakıyoruz hala, kendisine teşekkür ederiz.
Ha.
<laughs> Bitmedi Can, sağ ol.
Allah razı olsun.
Yani sana da vur dedik öldürdük kardeşim, ormana almışsın.
Allah devamını varsa versin yani.
<laughs> on beş gündür yakıyoruz, bitmedi. Peki başka klişeniz var mı? Yavaş yavaş sonlandıralım bu bölüm çünkü biraz uzadı.
Abi son klişe şu. Yapmadığın bir şeyi yapmış gibi pompalama.
Evet, o da çok büyük bir şey.
Aynen öyle.
Zaten yakalıyoruz. Yemezler yani. Hani söylüyor. Yakalıyoruz. Ayıp olmasın diye susuyoruz ama zorluyorsunuz bazen. Gerek yok yani. Hani yapmayın.
Bir de bence biz keyifli bir iş yapıyoruz.
Yapmayın.
Yani bu işte bu kadar sen uzağa gittin ben şunu yaptım yarışmasından çok bence birbirimize destek olarak ilerlememiz lazım.
Yine söylüyorum Emir, bunların hepsi o işin başlangıcındaki işler. İnan şu anda mesela ben benim çevremde, bizim benim bulunduğum kulüp içerisinde böyle şeyler yok abi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Yani gerek yok.
Tabii abi.
Doğru bir ekiple başlarsan bunları zaten atlıyorsun otomatikman.
Yani mesela ben şeyde her zaman da bizim kulüpte de söylüyorum.
Yani dedi, inanmadı.
Evet, bence de.
Yani.
Yani doğru abi. Ya o ekipmana şöyle söyleyeyim sana. Dediğin gibi ekonomik rahatlığı ne olur? Mesela şimdi ben seni tanıdım. Abi dedim şu arabaya ya da bana ne lazım? Sen dersin kardeşim şu listeyi al. Yarın kırk günlük kampçı gibi oturursun. Ama bu iş böyle olmuyor. Ya onun dediğini almaya ne gerek var? Ben çadırla idare ederim. Ya onu yapmaya ne gerek var? Ben bunu yaparım. Herif diyor ki bu arabaya
İşte o zaman mış gibi oluyor. Hakkını vermiyorsun yani, mış gibi oluyor.
Bir de ev tipi ürünleri kullanmak var. Pardon abi, araya girdim.
O ne?
Ev tipi ürün kullanmak var.
ya ben de o işe karşıyım abi. Ya
O ne demek ya?
Yani seramik tabak getirmene gerek yok mesela.
abi her yani e, abi ben mesela bak şöyle söyleyeyim. Ben mesela kaşık ve normal şey tabakta mesela ben şimdi plastik kaşık, plastik tabak abi ben bunları sevmiyorum ya.
Ha onu evet.
Ben mesela evdeki tabağımla çatalımla yemeği seviyorum. Benim ev, şu hele benim benimki de öyle.
Seviyorsun ama sen bunu insanın gözüne sokmuyorsun.
Abi ne sokacağım ya normal bir tane şey mağazada elli liralık tabak yani yüz liralık tabak yani.
Instagram'da görmedim yani. Instagram'da görmedik seni hiç hiçbir zaman şey
Ama ben mesela
Tamam abi, sakin ol ya.
seramik tabakla yani.
porselende yemeği seviyorum. O yüzden kusura bakma abi, bu olabilir yani.
Tamam.
Yani arkadaşlar söylemeyi unuttuk ama e, Yüksel abi monşer biraz.
Ha mesela plastik yok hiç değilim vallahi.
Evet.
Gerek yok yani.
Koltuğu ortalarsan seviniriz.
Sizde bir frankafonluk var mı hocam?
Evet.
<laughs> Yok be baba. <laughs> Yok be baba.
Yok be ya.
Seramik tabağımla kampa gidiyorum diyen adam ya.
Ya ben seviyorum abi ne yapayım yani. Güzel bir şey yani. Mesela mesela ben
Sen, sen konfor seviyorsun.
Evet.
kampta sulu yemek yiyorum, seviyorum abi. Ben yaparım yani. Kuru fasulye yaparız. Sulu yemek yaparız.
Dur bu, bunu bir sonraki bölümde, başka bir bölümde hatta konuşalım.
Tamam peki sakinleyeyim biraz.
Çünkü kampta yemek konusu bizim için çok kritik. Ona girdik biz hem sinirleniyoruz hem anlatmak istiyoruz.
Bu arada bu kampta yemek konusunda şöyle bir açıklık getirelim. Bu ekip toplandığından beri biz üç x'ten dört x'e geçtik. Seviye oralarda yani.
Siz abi siz. Biz deme ben yokum.
Evet biz işte ikimiz yani.
Biz niye kilo alıyoruz ya sürekli?
Abi çünkü hareket etmiyorsunuz ve şey yiyorsunuz, düzensiz yemek yiyorsunuz.
Hareket etmiyoruz. Ben mi hareket etmiyorum?
Abi sen şimdi masadan kalkıp öbür tarafa gidip gelmeye hareket sayıyorsun. Öyle hareket olmaz. Ne kadar kalori yakıyorsun.
Tamam, bunu <laughs> bunu bunu sonra konuşalım.
Yarın sabah mesela otuz iki kilometre bisiklet süreceğim. Gelin. Buyurun.
beş kilometre teçhizatlı koşamıyorum ben.
Sonra yüzeceğim. Gelin.
otuz iki kilometre bisikletle.
Ha, bu işler böyle.
<laughs> En son konuş teçhizat olmuyor.
Abi biz seninle bunu sonra konuşalım.
Konuşalım abi.
Tamam.
Tamam peki hadi.
Kapat artık ya. Kapat artık ya.
<laughs> Evet mesela şeyi de sor, sor istiyorsan.
<laughs> Teşekkür ederiz bu bölümü izlediğiniz için. Teşekkür edemiyorum.
Etme.
Etme dur.
Bizim bilmediğimiz klişeler de olabilir.
Bunu da mı yorumlara yazsınlar abi?
Yazsınlar ya. Biz öğrenelim.
Artık biraz dahil olun değil mi?
Evet biz de öğrenelim ya.
Ya evet, hep, hep biz konuşuyoruz abi. Birileri de bir şeyler yazsın yani.
Evet.
Çünkü bizi bıraksanız biz sabaha kadar konuşuruz ve ya çekim dışında da arkadaşlar görüyor. Kadir özellikle çok buna şahit. Ya abi ben çekeyim mi ne yapayım falan diyor. Çünkü biz boyuna goy goyluyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Ya biraz <laughs> gerçekten Yüksel abi mesela beni fix pazartesi akşamı ya da salı günü arar.
<laughs> Aynen, evet.
Ne haber abi sesini duyayım diye. Emre abiyle zaten sık sık.
Beraberiz.
Yani çok goy goy bir grubuz biz. O yüzden siz bir şey söyleyin yoksa hep biz konuşacağız.
Ben de böyle iletişim kurduğum zaman a, şeyi seviyorum.
Mesela işte iş yerinde böyle daraldım ettim. Mesela diyorum ki işte sen de o gruba girdin. Mesela benim bir de küfür ettiğim arkadaşlarım var mesela.
Arayıp, arayıp sayıyorsun.
Vallahi.
Arıyorum mesela ben o benim Emre'cim selamlar kardeşim etmiyorum.
Ama dur, dur küfretme, küfretme.
Terapi, doğa terapi.
Benim Emre'm var kardeşim.
Oha çok iyi.
Abi mesela sinirleniyorum ya. Bir ya da bir şeye kızmışım.
Mazlum.
Arayı arıyorum Emre. Emre ne yapıyorsun? İyiyim. Ne yapayım iyi. Başlıyorum ona giydiriyorum da giydiriyorum. O da eyvah tabii o arada yok o, aynen.
Ama olayı anlatıyor bu arada. Ona kişiye giydirmiyor. O olayı anlatıp olayı anlatırken giydiriyor.
Bir de Levent diye bir arkadaşım var. Ona da öyle. Benim üç tane adam var. Ee, Emre şeyi Emir'le de şeyle başladık. Yükselin'le başladık. O anlamadı. O dedim bunun birazcık daha eğitilmesi lazım. Ondan sonra şey yapacağım onu.
Aa, çok iyi.
Daha sonra yani.
Aa, tamam peki.
Bu Yüksel'ini sorun, bana mesaj atın, Yüksel'i size anlatacağım.
Yükselin evet. Yükselin anlatsın evet.
Yüksel'in bana ulaşın, vallahi anlatacağım.
Yükselin'i bilirler ama. Yüksel'in olabilir, Osman'ın olabilir, Emre'nin olabilir.
Yok, yükselin, yükselin.
Yükselin iyi yükselin.
Yükselin müthiş bir şey. Onu size anlatacağım. Neyse abi bitirelim, bölüm uzadı.
Evet, o da güzel. Şey,
Tamam peki hadi.
Gerçekten.
Selçuk Eczacı Deposu'nda satılıyor.
Abi re- <laughs> o reklam gibi reklam ya.
<laughs>
<laughs>
Abi bir arada dur bir dakika. Öncelikle dur, dur, dur. Dur bir dakika, şunu unuttuk ya. Bak bu arkadaşlar şunu e, reklam değildir bu arada. Kullandığımız ve arkadaşımız tarafından tavsiye edilmiş.
Arkadaşımız tarafından üretilen ve tavsiye ettiğimiz bir ürün.
Aynen bir kullandım ben. Normalde lan lastiğin üstüne böyle şeyler olur mu falan dedik ama ön yargımı kırdı. Ee, Emir bu senin e, arkadaşın.
Çok sevdiğimiz Semih'in ürünü. Sağ olsun bize de bir tane e, verdi. Tabii biz parasını verip aldık yani.
Sana verdi, bana vermedi. Hı hı.
Hani şey değil, yanlış anlaşılmasın.
Semih.
Destek olmak istiyoruz yeni girişimcilere. Lastikmasası nokta com yani arkadaşlar reklam değil. Ürünü biz kullanıyoruz. Almak isterseniz kendisine ulaşabilirsiniz.
Evet.
Çok da keyifli bir ürün. Vallahi aynen iki
Çok pratik. Şipşak hemen.
Pratik aynen.
Evet.
dakikada. Bu arada yani hani kaliteli de bir ürün. Kendisine ulaşırsınız. Onu da ara ara paylaşacağız Instagram'dan. Belki bir güzel bir indirim vesaire bir şey ayarlar.
E yapsın tabii canım.
Yapar artık yani Expedition'dan gelenlere bir özellik yapar. Neyse yavaş yavaş kapatalım. Teşekkür ederiz bu bölümü izlediğiniz için. Bizim yavaş yavaş yani gerçek yüzümüzü, goy goy yüzümüzü görmeye <laughs> başladınız. Artık ilerleyen bölümlerde <laughs> daha ne kadar goy goy yaparız <laughs> bilemiyoruz.
Bir, biri bizi durdursun yani.
Ee, sağ olun izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.
Hoşça kal, eyvallah.